Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız muhabbet kuşu neden yumurtaya yatmaz? Kısaca e, bilgim doğrultusunda bunları size anlatmak istiyorum. E, bu çiftlikten size örnekler vererek e, buradaki bugünkü konumuzu anlatmak istiyorum. E, dediğim gibi e, buradaki takımı ben yatırmayacağım. Mavi dişimiz biliyorsunuz çok yoruldu. E, sadece sarı erkekle e, eş oldular. Çiftleşip yumurtaların dolmasını istiyorum. Yumurtalar dolunca ve yumurtlama bitince ben e, yumurtaları kaydıracağım. Dişiyi ayıracağım. Erkeği tekrardan eski eşin yerine atacağım. Eski eşi de tüydeydi. Şu an tüyden çıktı. Şöyle yumurtasını da gösterelim. Yani arkadaşlar bir de e, birçok sebebi var muhabbet kuşunun yumurtaya yatmamasının. Yani sırayla isterseniz e, bunlardan ele alalım. Öncelikle arkadaşlar muhabbet kuşları karakterleri birbirinden farklıdır. E, ne demek istiyorum yani ben? Şu şekilde muhabbet kuşlarının bazıları e, yumurtlama içinde bittikten sonra kaç yumurta yapacaksa bittikten sonra kuluçkaya yatarlar. Bu yüzden muhabbet kuşu yumurtaya şu an yatmıyor olabilir. Birinci sebebimiz. İkinci sebep arkadaşlar, muhabbet kuşunun kafesini, yuvalığını siz yer değiştirirseniz, mesela yuvalık burada normalde yumurtladı. Ben buraya takarsam muhabbet kuşu onu yabancılayacak ve başka bir ortama kafesi eğer ki değiştirdiysem bu yüzden yatmayabilir. Yerini değiştirdiğiniz için kafese adaptasyon tekrardan sürecine girmeye başlayabilir. İkinci, ikinci olarak da bunu sizlere örnek verebilirim arkadaşlar. Kuşunuz üçüncü olarak hastadır. Yani yumurta sıkışmıştır hayvanda. Siz onu çıkarmışsınızdır veya kendini zorlayıp çıkarmıştır hayvan. Bu yüzden halsiz, güçsüz düşmüştür. Muhabbet kuşu bu yüzden e, yumurtaya yatmıyor olabilir. Üç olarak. E, isterseniz ben diğer takımları da göstereyim sizlere. Hem de konuşalım. Diğer e, dördüncü olarak arkadaşlar muhabbet kuşları e, erkek dişi kuşu rahatsız ediyordur ve dişi kuş e, bu yüzden yumurtaya yatmıyordur. Burada da bir anlaşma yok şu an için. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi kavga ediyorlardır ve kavga ettikleri için bu yüzden kuşlar birbirine e, yani yuvada dişi yatmıyordur. Altıncı olarak arkadaşlar e, yumurtalar kırılmış olabilir. Yani muhabbet kuşu e, yattığı yumurtalara kırıldıysa muhabbet kuşu dişi kuş da e, buradan e, korkup yatmayabilir. Sizlerin e, rahatsız etmesi sonucu beş veya altı oldu, sayamadım. Büyük ihtimalle altı. Sizin sürekli kafesi bu şekilde bakmanız kuşu tedirgin edip strese sokup kuşu, e, kuluçka dönemini kötü geçirmesini sağlayabilirsiniz. Bu da dişi kuşun yuvalığa girip yumurtaya yatmamasına neden olabilir. Birçok neden var aslında. E, veya arkadaşlar düşünüyorum şu an. Veya arkadaşlar, e, kuşunuz ilk tecrübesidir. Yumurtaya yatmayı bilmiyordur. Yani ilk kuluçkası hayvanın sekiz dokuz aylık bir dişi ilk kuluçkası olduğu için tecrübesiz olur. Bu yüzden, e, yuvalığa girip yatmayabilir. Sizler, e, bu söylediklerimi gerçekten ciddiye alın. Önemli bir konu çünkü kuş kendini oluşturup yumurtluyor. Siz de o yumurtaların hem dolmasını hem de yavru çıkmasını istiyorsanız eğer muhabbet kuşunuzu kesinlikle demin gösterdiğim gibi, gibi, gibi rahatsız etmeyeceksiniz. Ve daha sonra, e, yumurtadayken haftada bir kere mama verebilirsiniz. Suyunu, mamasını ve temizliğini kesinlikle eksik etmeyeceksiniz ki kuşunuz güzel bir kuluçka geçirsin. Eğer bu söylediklerimi yapmazsanız arkadaşlar kuşunuz, e, hem yumurtaya yatmaz, yatsa kırar veya yavrular çıksa da, e, iyi bakamaz, ölür ve güzel gelişemezler diyebilirim sizlere. Buradaki dişimiz, e, ilk yumurtayı attı. Bayağı bir zaman geçti şu an. E, yumurtlamadı. E, bir yumurta sıkışması olabilir. Ben de rahatsız etmek istemiyorum ama, e, bakacağız. Bugün de hayvanımız eğer ki yumurtlamazsa bir bakacağım. Yani durum ne, yumurta sıkışması mı var anlayamadım. Bu yüzden bu diğer yumurtanın gelmesi gerekiyor. Bayağı bir zaman da geçti. Kuluçkayı arkadaşlar, e, dişi yatıyorsa, erkek onu çiftleşmek için çıkarıyorsa, rahatsız ediyorsa yumurtaların kırılmaması için erkeği farklı bir kafese alıp farklı kafese aldıktan sonra gün içerisinde iki veya üç defa çiftleşmeler için erkeği bırakın. Dişi kuş direkt çiftleşecektir zaten, kuyruk kaldıracaktır. Kuyruk kaldırdığı zaman çiftleştiğini gördükten sonra erkeği tekrardan alın. Bu döngü dişi kuşun yumurtlaması bitene kadar yapın. Daha sonra erkeği tekrardan atın. Eğer ki kavga olmuyorsa erkek kuş kalabilir. Ama baktınız kavga çok ciddi boyutlara varıyor. Erkeği alın, dişi, e, belli bir süre yumurtalar çıkana kadar veya, e, devamlı yavrular çıkıp büyüyene kadar kendi kalacaktır. Onu bir gözlem yapabilirsiniz. Onun dışında kavga arkadaşlar önemli. Buna siz dikkat edebilirsiniz. Eğer ki rahatsız ediyorsanız yatmaz. Buna da dikkat edin. Kafesin kesinlikle yerini değiştirmeyin.
Burada çok ses var. Kuş başka bir yere götürelim. Kuş orada yumurtlasın diye düşünmeyin. Kuş buraya alıştıysa burası kötü de olsa yerini değiştirmeyin. Çünkü diğer yerde yabancılık çekecek. Bu yüzden yatmayacak. Veya tecrübesizdir. Niye yatmıyor? Ee, kuşu sorgulamayın. Veya çok fazla rahatsız etmeyin. Zaten kendi başına içgüdüsel olarak o kuluçkayı geçirecek. Sizlerden ricam sadece e, kuşu yormayın ve e, korkutmayın. Bunları yaparsanız zaten kuşunuz, şu an çok ses olduysa arkadaşlar kusura bakmayın. Sabah saatleri e, bir video çekmek istedim sizlere. Güzel içerikli bir video olsun. E, nerede kalmıştık arkadaşlar? Kuşlarınız tecrübesizse zaten böyle erkekler coşuyorlar. Zaten tecrübesizse arkadaşlar hayvanlarınız, eminim ilk kuluçkası iyi geçmeyecek ve ikinci kuluçkadan sonra kendini düzenleyecek, düzeltecek kuşlarınız. Bu yüzden bunlar ola-, olabilecek şeyler. Sizler de kuşlardan, e, çok büyük bir şey beklemeyin ilk kuluçkasında. Çünkü hayvanlar tecrübesiz oluyor, acemi oluyorlar. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Ee, onlara biraz anlayış göstermeniz gerekiyor. Anlayış gösterdikten sonra da zaten her şey olacak. Son olarak buraya bir yuvalık taktım. Ben buradaki dişi tek bıraktım. Bakalım. Çok ses yapıyorlar arkadaşlar sabah saatlerinde. Buradaki, e, dediğim gibi dişiyi tek bıraktım arkadaşlar. Kafes ta-, yuvalık taktım. Hem oradaki erkeği alıp, e, bakım yapıyorum. Bunun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle kuşumuz kuruma hastalığına yakalandı. Hem, e, bu burada yuvalığı taktım, dişinin alışmasını sağlayacağım. İlerleyen zamanlarda erkekler boşa düştüklerinde buradaki dişimize eş yapacağım. Buradan da çok güzel renk güzeli bir dişimiz zaten. Şöyle göstereyim. Çok mükemmel renkleri var arkadaşlar. Buradan da yavru almak istiyorum. Onun dışında arkadaşlar buradan dört adet kuşumuzu sahiplendirdik. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Diğer, e, duran yavrular zaten bunlar. Şöyle göstereyim. Büyük çoğunluk dişi. Bu erkek. Bir de şu mavi erkek gibi ama o da dişiye dönüyor. Bakalım. Kendim ayırdığım yavrular da var. Orayı da şöyle gösterelim sizlere. Güzel bir şey yakaladık arkadaşlar. Bu albinolardan bir tanesi, şöyle göstermek istiyorum. Albinolardan bir tanesi erkek arkadaşlar. Diğer ikisi dişi. Bu lutino'nun da ne olduğunu tam, e, anlayamadım. O da büyük ihtimalle dişi ama kesin bir şey söyleyemiyorum. Şöyle göstereyim. Bir kapak alacağım arkadaşlar sizler için.
Aldım, evet. Burada takılıyorlar hayvanlarım. Bunları da kendime ayırmıştım biliyorsunuz. Yavru sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram arkadaşlar Hobi Üretim Okan e, kanalımda bana buradan ekran görüntüsü alıp e, oradan yazabilirsiniz. Ben yardımcı olacağım ve gerçekten çok çok uyguna vereceğim. Bilginiz olsun. Şu an e, yem alacağım. Çok çok uyguna vereceğim bu yüzden. E, yavru almak isteyen arkadaşlarımız varsa kaçırmayıp direkt bana yazabilirler. Bu arada çekilişimiz de arkadaşlar çarşamba günü büyük ihtimalle e, olabilir. Yani bu ayın e, şöyle diyeyim otuz biri siz bu videoyu izleyeceksiniz. Ben sabahından çekeceğim. Akşam yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Bu hafta içi çarşamba günü de büyük ihtimalle çarşamba cuma çekilişimiz olacak. Buradan da bir yavru sahiplendireceğim. Ee, şimdiden arkadaşlar inşallah hayırlı ve uğurlu olur diyorum çekilişte. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.